Çocuklarım bölmeyi buradan anlatacağım. Unuttuğunuz zaman bir daha tekrar etmeniz için. Üç basamaklı sayıyı bir basamaklı sayıya böleceğiz. En büyük basamak hangisi? Birler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Yüzler basamağının içindeki en büyük basamak yüzler basamağı olduğu için buradaki rakamı soruyorum. Bölünenin en büyük basamağı yüzler basamağındaki sayıya diyelim. Bölenindeki sayıyı soruyorum. yedi var. yedi. Senin içinde yedi var mı? Var. Kaç tane var? Var mı? Var. Kaç tane var? Kaç tane var diye soruyorum. yedinin içinde yedi bir tane var. Hemen çarpıyorum ikisini. Hemen çarp. Bunu sorduktan sonra çarp. yedi kere bir yedi. Hemen çıkartıyorum. Neyden sorduysam ondan çıkartıyorum. Çarp çıkart. Hatırlayın. Çarptıktan sonra hemen çıkartıyorum. bir kere yedi yedi. Çarptım. Hemen çıkarttım. Neyden sorduysam ondan çıkarttım. yediden yedi çıktı. sıfır. Yukarıdan aşağı başımı kaldırdım. Yukarıda başka sayı var mı? Var. bir var. biri aşağı indirdim. biri yukarıdan tek başına indirdim. Burada başka rakam yok. Tek başına bir var. O zaman tek başına indirdiğimde sorduğumda yoksa bir, senin içinde yedi var mı? Yok. O zaman sıfır kere var diyorum. Yalnız tek başına yukarıdan indirdim, hatırlayın. Yukarıdan yediyi aşağı indiriyorum. Yeniden olmadığı için yardıma çağırıyorum. Yukarıdan iki tane indirdiğimde sıfır var. Öyle de düşünebilirsiniz. İki tane ok varsa hemen sıfır var da diye düşünebilirsiniz. on yedinin içinde yedi var mı? on yedinin içinde yedi kaç tane var? Kaç tane var? Bul hemen. iki kere yedi on dört. üç kere yedi yirmi bir. yirmi bir geçiyor. üç olmuyor. O zaman iki. iki kere yedi on dört. Çarp. Çarptım. Hemen çıkarttım. Çıkart. yediden dört çıktı. üç. birden bir çıktı sıfır. Bakalım kalan üç. Kalan da bölen var mı? Yok. E demek ki işlemimiz doğruymuş. Kalan bölenden küçük olmak zorunda. Eğer burası yedi ve fazlası olsaydı işlemimiz hatalı diyecektim. yedide yedi var, sekizde yedi var diyecektim. Şu ikiyi eksik vermişim diyecektim. Yani işlemimin doğru olduğunu kanıtlamak için kalanın bölenden küçük olması lazım. En büyük altı olabilir. altı kalabilir, beş kalabilir, dört kalabilir, üç, iki, bir, sıfır. Ama yedi kalamaz. Bu bölenden bir küçük olmak zorunda. Burası anlaşıldı mı? yedişer yedişer sayıyorum yani. yedi, iki tane yedi, üç tane yedi, bir tane yedi, kaç tane yedi diye soruyorum. Yana geçelim. beşin içinde dört var mı? Var. Kaç tane var? Kaç tane var beşin içinde dört?
beşin içinde kaç tane dört var? bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. Kaç tane varmış? Bir tane var. bir, iki, üç, dört. beşin içinde bu beş tane toplam. Bunların hepsi beş tane. dört kaç tane var? dört tane. beşin içinde dört. Bir tane var. Bir tane dört çarp, söyleyin. Çarp, sonra çıkart. bir kere dört, dört. Nereden çıkartacağım? Neyden sorduysam ondan çıkaracağım. bir kere dört, dört. Çıkarttım. beşten dört çıktı bir. bir de dört yok. Hemen komşuyu yanıma çağırdım. dokuz. Burada sıfır koyuyor muyum? Yukarıdan indirince yok. Çünkü burada yanımda sayı var. Tek başıma değilim. Burası sıfır değil. dokuz değil bu tek başına. on dokuz. O yüzden sıfır koymuyorum. on dokuzun içinde dört kaç tane var? Yine soruyorum. Kaç tane var? on dokuz. Senin içinde dört kaç tane var? dört, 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 dört sayıyorum. dört, bir, iki, üç, dört. dört kere dört on altı diyeceğiz. Şöyle yapalım. dört kere dört on altı. Çıkarttım. dokuzdan altı çıktı üç. birden bir çıktı sıfır. üç dörtten küçük. İşlemim hala doğru devam ediyorum. Yukarıya baktım. bir aşağı gel. Ya aşağı indirdim. otuz bir. otuz birin içinde dört kaç tane var? Yeniden sayıyorum. Yani neyle dördü çarparsam otuz bire yakın olur? Öyle düşünün. Neyle dördü çarparsam otuz, otuz bire yakın olur veya tam otuz bir olur. beş kere dört yirmi, altı kere dört yirmi dört, yedi kere dört yirmi sekiz, dokuz kere dört otuz altı, sekiz kere dört otuz iki, yedi kere dört yirmi sekiz. Neyle neyi çarparsam otuz bire yakın olur? Kaç? yedi kere dört çarp çıkart yirmi sekiz. on birden sekiz çıktı, kaç kaldı? Çıkart hemen. üç. Burada kalmadı sıfır. üçün içinde dört var mı? Yok. O zaman altıya indirelim. otuz altı. Şurayı şöyle yapalım. otuz altıda dört kaç kere var? Yani dört ile neyi çarparsam otuz altı olur? Kaç kere dört otuz altı? dokuz kere dört. dokuz kere dört otuz altı. otuz altıdan da otuz altı çıkartıyorum. sıfır sıfır kalıyor. Yani buradaki sayıyı devamlı çarpıyorum. Neyle neyi dördü çarparsam bu sayıya yakın olur diye.